Arkadaşlar, bu araç Peugeot Rifter gibi, Opel Combo gibi, aynı şekilde Fiat Doblo'dur, Citroen'in Berlingo'sudur. Hepsi aynı çatı altından, aynı altyapıdan geliyor. PSA'nın ürettiği araçlar bunlar. PSA nedir Yasin? PSA'da Fransa'nın böyle büyük bir otomotiv firmasının kısaltması arkadaşlar. Bu araç hakkında normalde bu Toyota Proace dediğimiz aslında motoru Toyota değilmiş. Nasıl oluyor bu Yasin? Şöyle oluyor. Bunlar PSA'nın motoruymuş aslında. Yani logosu Toyota ama kalbinde Peugeot ile Citroen var. Bu aracın sahibi hocamız bana anlattığına göre böyle Toyota hakkında filan, yani araçlar hakkında böyle bayiye filan giderken işte Toyota bayisine gidiyor. Orada bayi de sanırım Toyota'nın kendi motoru bu. Ama Opel Combo gibi diğer araçlardaki gibi bir farklılık var. O yüzden aslında bu kendi motoru gibi bir şey denmiş. Bu konuyla ilgili sizin de bir görüşünüz varsa yorumlar kısmına bekleriz. Çünkü bu önemli bir konu gerçekten. Ama şöyle söyleyeyim. Tamam, hadi diyelim ki motor kendinin değil. Yetkili servis bakımı olduğu sürece arkadaşlar sizin diğer Toyota'lardaki gibi 10 yıla kadar da garantisi var bu aracın şimdi. Öyle söyleyeyim size. Alınır mı? Elbette alınır. Niye alınır? Neden alınır? İnsanlar neden tercih ediyor? Bir abimiz var, 2025 Corolla'yı satıp bundan aldı. Neden? Ben ticariyi seviyorum diyor. Demek ki uzun yolunda karşılıyor. İstediği performansı veriyor.